Selamünaleyküm. Bugün dört Haziran iki bin yirmi dört günlerden salı. Burası Sapanca Gölü. Alışılmışın dışında felaket derecede bir sıcak oldu bugün. Sanki yerden böyle ateş yakıyorlar o derece. Hava sıcaklığı otuz iki dereceyi gösteriyor ama hissedilen böyle kırk dereceye yakın bir sıcaklık vardır kesin. Ben böyle bir sıcak hiç görmedim yani. Mayıs ayında yirmi beş derecenin üstüne çıkmayan sıcaklar Haziran'da vallahi tavan yaptı. Şöyle bir gidelim bakalım. Aha, buradan nasıl geçeceğiz? Vay be. Hop. Yolu ikiye ayırmışlar arkadaş. Bu gökyüzüne ne olmuş ya? Aha, burada varmış bak. Burada bak, bak karavan yeri varmış. Hayda. Vallahi burada karavan var. Çadır var mı bakalım. Çadır varsa buraya çadır atarız. Vallahi atarız. Karavan olduğuna göre bir çadır da ben atabilirim buraya. Aa, buraya ben hiç gelmedim. Vallahi buraya bir çadır atmak lazım. Şahane yer burası. Vay arkadaş ya. Tamam, ben buraya çadır atarım. Vallahi atarım. Karavan abi yaptıysa, karavan abi çadır attıysa ben de atarım. Bakalım burada neler var. Şöyle bir gidelim bakalım. Bak kaç yıldan beri buraya geliyoruz arkadaş. Vallahi ilk defa buraya geliyorum bak. Yani hiç de daha önce de gelmedim ya. Neyse buradan geri dönelim. Fazla harekete berekete gerek yok.
Gökyüzü de fantastik bir olay olursa gökyüzünde. Bulut güneşi kapattı. <laughs> Vallahi millet göle giriyor. Vay anasını. Burada da gayet güzel bir yer var yani. Hemen karavanı yanına çadıra atabiliriz. Ne olacak? Mis gibi karavan işte. Elektrik var ama yok. Yok ya, yine de bir sormak lazım. Gelişi güzel. Çadırı şuna soramayız yani. Bir ön bilgi almak lazım. Bak bak. Buradan yolu ayırmışlar. Şimdi şoför oradan gidiyor. Bu amcam da tam yerine bırakmış. Vallahi. Yağmur oldu. Burası Sakarya Arifiye Hızlı Tren İstasyonu. İstanbul-Ankara Hızlı Tren Garı burası. Sakarya'dan Ankara'ya ya da İstanbul'a hızlı trenle gitmek istiyorsanız bu istasyona uğramanız lazım. Hızlı tren istasyonu. Bir dakika abi, bir dakika abi, bir dakika abi. Hızlı tren istasyonu burası.
Şu. Benim ışığım yanıyor mu? Yanıyor. Bayağı da bir talep var şimdi bayram üzere oldukça kalabalık, yoğun. Öğrencilerin gelişi falan, bayram üzere olması. Ama hızlı trenin bir kötü tarafı var. Mesela yarın Sakarya'dan Ankara'ya gideceksiniz, gidemiyorsunuz. iki üç gün önceden rezervasyon yaptırmanız lazım. Yani ben aniden Ankara'ya gitmek istesem ya da Eskişehir'e gitmek istesem mucize eseri birisi gitmekten vazgeçecek de ondan kalan boşluk oluşursa binde bir öyle bir şeyler oluyor. Ama bu bayram üzere bir de öğrencilerin tam şimdi gelme zamanları yer bulmak mümkün değildir. Hiç sanmıyorum ki bir haftadan önce rezervasyon olsun, kabul etsinler. Ya en erken bir hafta önceden rezervasyon yaptırmak lazım diye düşünüyorum. Hem biraz zam geldi hızlı trene. Ya otobüse yaklaştı. Çok pahalı değil ama e, otobüse de yaklaştı yani. O yüzden biraz rağbet azaldı gibi sanki. Burası Sakarya'nın Arifiye ilçesi. Eski ilçelerden bir tanesi ama çok büyük değil. Ufak. Kendi çapında küçük bir yer. Yani bir tane caddesi var, başka da bir şey yok. Ama ilçe olma özelliklerini taşıyor. Kaymakamlık var, efendime söyleyeyim işte. Banka yok mesela. İlçede banka yok. Bir Ziraat Bankası var. Ee, bir tane daha Vakıfbank galiba. Diğer bankaların A T M'leri var. Rüzgar boşluğuna herhalde denk geliyorlar. Yoksa sinek de gelip ağzıma girmez. Niye girsin yani? Vallahi biraz biraz serinledik ya. Akşam oldu. Saat şu anda yedi civarları. Yani tam bakmadım ama şu an yedi vardır. Vallahi biraz ya yine geldi sinek. Allah kahretmesin ya. Biraz serin geldi ya vallahi. İşin enteresan tarafı e, bu kadar yakıcı sıcak var. Artı bir de rüzgar da var yani. Bir de rüzgar esiyor. Ya kardeşim rüzgar da sıcak esiyor. Yerdeki sıcağı alıp getiriyor. Yani rüzgar soğuk esse amenna. Ama yok sıcak. Soğuk. Sıcak.
Ya burası da çok tehlikeli vallahi. Arkadan tırlar geliyor, bilmem ne geliyor. Şimdi burada Ankara İstanbul yol ayrımı var. Anam anam şunlara bak ya. Ya arkadaşım sağa döneceksiniz, niye beni geçiyorsunuz ya? Allah burası acayip bir yer ya. Aman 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 bak bak yani bak. Ulan bizi vasıtadan sayan yok ha vallahi ya. Adam önüne dönüverdi ya. Motorlar trafikte çok zorluk çekiyor. Gerçekten araç yerine koymuyorlar motorları. Orada bir sıkıntı oluyor. Oysa motor da araç gibi trafikte yani. Lambaları da yakın ki herkes görsün. Şu anda şehir içine giriş yolunda seyrediyoruz. Biraz araba yoğun buralarda. Hızlı değil ama burası orman ya, orman park. Kafeler mafeler var. Düğün salonları var. Ağaçların içinde güzel bir yer. Bölge Orman Müdürlüğü'ne ait. Abi dur. Abi dur. Ben şimdi durmak yok. Yola devam. Bir eve uğrayayım.
Bir eve uğrayıp ondan sonra yine devam. Başka parka gideceğim abi, ev çok sıcak. Evde duramam. Burası Sakarya Eğitim Araştırma Hastanesi. Habire araştırıyorlar. İnsanları da kobay yapmışlar. Durmadan araştırıyorlar. Hemşire kızlar iğne vurmayı öğreniyorlar. Vallahi bir sefer beni mahvettiler. dokuz on yerden. Delik deşik etti, hala damarı bulamıyorum abi diyor. E, bulamıyorsan bırak dedim abi, bulan gelsin. Sonra Allah'tan başka biri geldi, bir seferde damarı buldu. E dedim sen. E abi bizi öğrenci. E dedim kardeşim yani sen de bula bula beni mi buldun dedim ya. Yani bula bula beni mi buldun dedim. Deneme tahtasına benzer bir halim mi var benim? Git nerede öğreneceksen öğren. Plastik şey de öğren. Ya Allah kimseyi hastanelere düşürmesin. Hastane sakat ya vallahi. Yani hastaneye düştün mü hiç iyi olmuyor. Herkes sağlıklı olsun. Ama bu kadar betonlaşmış gıda içinde sağlıklı olmak çok zor be. Çok zor. Zordan da daha zor yani. Dondurulmuş gıdaları yemeyin arkadaşlar. Dondurulmuş gıda marketlerden almayın ve de yemeyin. No fener. Akşam oldu, hava serinledi mi? Vallahi ben motorla gidiyorum. <laughs> Ondan mı rüzgar oluyor bilmiyorum. Ama bir beş tane hafiften serinledi gibi. Birazcık serin gibi sanki. Ya bu sinekler de lanet olsun ya, lanet olsun ya. Hep geliyorlar surat suratıma çarpıyor. Yani niye çarpıyorsun ki arkadaşım? Kaç tane sinek geldi suratıma ya, vay anasını ya.
Akşam güneşi batmak üzere. Artık bu gözlüğü de çıkarsam iyi olur ya. Kapkaranlık oldu ortalık. Kapkaranlık, gözlüğü çıkartayım ama burada olmasın ışıklarda. Hadi sıra burada. Hadi. Aha. Burayı niye kapamışlar? Yuh. Ulan bu yapılır mı be? Bu yapılır mı be? Niye kapatmışlar kardeşim? Giriş kapatılır mı be? Allah var ya, Allah var ya. Vallahi billahi hadi bak burada bir taksi var şimdi. Gel de gel şöyle. Burada adam arabayı koymuş oraya. Kedi aç. Şu gözlüğü çıkartayım artık ya. Gözü kapkaranlık esiyor ortada. Spor yapmaya geldim ama biraz spor yapmam lazım. Havada serinlemesi lazım. Çay içeyim mi yoksa çay içmeden mi spor yapayım? Bir çay içeyim ya. Bir çay içeyim öyle spor yapayım. Ama varmış gibi kullanmam lazım motoru. Tek motor olarak olmuyor. Hacim genişledi. Arkada römork varmış gibi kullanmam lazım motoru. Yoksa bir yerlere dokunduruveririz. Vallahi hala sıcak esiyor ya. Hala sıcak esiyor ya.
Ya inanır mısın, bir yerden sıcak rüzgar esiyor ya. Akşamın saat dokuz buçuk. Kahveler. Yani. Abi geçin Allah aşkına şöyle. Evet. Oh be, biraz essin be. Essin de rüzgar. Birisi et kızartıyor valla. Koku geldi. Ya da köfte yapıyor. Köfteci İsmail vardı burada ama o da uzak. Hadi. Köfteci, oh yeşil yanıyor, yetişmem lazım yoksa burada on dakika bekliyoruz, hadi. Hadi inşallah. Eyvah be, tüh be. Geçsek bir türlü geçemez. Hadi gel de geç. Biz gideriz. Abi sen bekle. Vallahi biz bekledik, sen de bekle. Çekilin orayı. Önüme gelmeyin, arkada araba var. Adam ara gazı vermeden geliyor. Arkadaşlar benim arabanın ışıkları mı gözükmüyor ya? Niye beni görmüyor bunlar ya? Allah Allah. Beni görmek mi istemiyorlar yoksa? Göremiyorlar mı anlamıyorum. Lambalarım yanıyor, sinyal yanıyor, her şey yanıyor. Daha ne yansın arkadaş ya? Led mi takayım yani motora? Beni görsünler diye led mi takayım yani? Ekran ışığı var, fren ışığı var. Led far var. Daha ne olsun yani? Oh be. Oh oh. Vallahi serin serin. İşte yazın da motorun bu güzelliği var. Yazın motorun bu güzelliği var abi. <laughs> Klimalı araba kullanıyormuş gibi.